Başkomiser Orhan'ın emriyle olay yeri inceleme ekipleri Tevfik Uzun'un evinde arama başlattı.
Sadece para mı arıyoruz?
Suç unsuru olabilecek ne var ne yok bakın dediler.
Yapma ya. Bayağı bir buradayız yani. Ha, oh be.
Delirdin mi? Ne yapıyorsun? Kapa şunu.
Ne olur biraz üfürsün kapayacağım.
Memurlardan birinin vantilatörü çalıştırmasına diğerinin bu denli tepki vermesi sizi şaşırtmış olabilir. Ama inanın bu küçük eylem dahi olay yeri incelemesine dayanarak bu mekanda yaşananları yeniden canlandıran ne olmuş, nasıl olmuş, ne zaman olmuş gibi sorulara yanıt arayanların işini zorlaştırabilir. Bir kum tanesi, bir kuş tüyü, bir su damlasının bile delil olabileceği akılda tutulursa bu aşırı duyarlılığın nedeni anlaşılabilir.
Evet Tevfik'ciğim. Gene karşılaştık seninle.
Ne?
Ama bu karşılaşmamız Tevfik'ciğim son olacak. Çünkü bundan sonra yepyeni bir hayat seni bekliyor. Yepyeni insanlarla tanışacaksın. İşte efendime söyleyeyim hakimler, savcılar, koğuş arkadaşları falan. Ama yalnız o koğuş arkadaşlarıyla çok fazla samimi olmanı tavsiye etmiyorum. Yani benden söylemesi. Neyse yani seni böyle apaydınlık bir hayat bekliyor birader önünde. Böyle hepsi senin gözlerinin önünden birer birer geçecekler. Ama sen burada kalmaya devam edeceksin.
Siz ne diyorsunuz komiserim ya?
Ne bileyim öyle farklı bir giriş yapayım dedim yani. Neyse bakalım. Hadi sen anlat bakalım kadını nasıl öldürdün?
Komiserim kaç defa söyleyeceğim size, ben öldürmedim.
Ya işte sen anlat bakalım sen şimdi nasıl öldürdün kadını?
Komiserim ben öldürmedim.
Ya işte anlat bakalım artık sen şimdi nasıl öldürdün kadını?
Komiserim ben yapmadım.
Lan anlat ulan! Bana bak! Devletin memurunu oyalama. Anlat bitsin gitsin bu dava, tamam mı?
Ben yapmadım komiserim.
Uzatma lan! Evde sakladığın paraları bulduk.
Dedim ya komiserim, Ruşen Hanım'ın kendisi bana verdi o parayı.
Patronun Ruşen'in sana para vermediğini söylemiş.
Ben biriktirmiştim o parayı.
Yuh! Ne yapıyorsun lan? Otel mi boyuyorsun oğlum? Ha? 25 bin lira. Nasıl biriktiriyorsun oğlum onu? Tamam birader şimdi uzatma hadi. Biz çözdük olayı da işte ben seninle oyalanıyorum burada. Şimdi senin evinde bulduğumuz paraların Ruşen'in kahve kavanozundaki paralar olduğu anlaşıldı. Yani ne yapalım yani keşke kavanozun içindeki diğer parçaları da alsaymışsın. Ama işte geçmiş olsun.
Tamam komiserim. Anlatacağım her şeyi.
Ha şöyle ya birader, anlat tabii. Anlat, açılırsın. Vallahi anlat, dinliyorum.
Ya doğru komiserim, parayı ben aldım ama bakın Ruşen Hanım'ı ben öldürmedim vallahi.
Hayda. Oğlum gene mi başa döndük ya?
Ama bir dinlemiyorsunuz ki beni.
Tamam. Tamam birader, tamam dinliyorum hadi. Hadi bir seferde dinliyorum. Kızmadan, bağırmadan, çağırmadan dinliyorum. Hadi anlat paşa paşa.
Patron bana Ruşen Hanım'ın evinde bir alçıpan işi olduğunu ve halletmemi söyledi. Ben de gidip yaptım işi. Ama tam işin bittiği gün mutfağa su içmeye giderken kutuyu fark ettim. Kutuya paraları koyduğunu görünce hemen geri çıktım. Biliyor musunuz komiserim? Kutuda çok para vardı. Ne bileyim bir an şeytan giriverdi aklıma işte.
Çok da güzel oldu vallahi. Ellerine sağlık.
Sağ olun Ruşen Hanım, sağ olun.
Çay demledim, içer misin?
Yani zahmet olmazsa bir bardak alayım ha? Ruşen Hanım bir şey diyecektim. Duvarların boyası bayağı eskimiş. Eğer isterseniz hazır el atmışken bütün duvarları boyayalım ha? Ne dersiniz?
Ya aslında ben de düşündüm ama bilemedim ki. Yapsak mı sence?
Yani. Neyse yani ikna etmem çok da zor olmadı. Geriye bir tek paraları almak kalıyordu. Boyaya başladım. Ama bu defa da Ruşen Hanım evden hiç ayrılmıyordu.
Peki eve nasıl girdin?
Bir gün çaktırmadan anahtarı aldım. Sonra da fatura yatıracağım diye izin istedim. Evden dışarı çıkar çıkmaz da yedeğini yaptırdım. Hı. <laughs> Paraların yerini biliyordum. O yatağında mışıl mışıl uyurken ben de kolayca eve girip çıkacaktım.
Ama sen eve girdiğinde kadın uyandı. Sen de öldürmek zorunda kaldın.
Hayır, hayır komiserim. Sanırım gece saat 3'e falan geliyordu. Sessizce girdim içeri. Tam mutfağa doğru girecekken banyo ışığının açık olduğunu fark ettim. Oracıkta dona kalmıştım. O an kaçıp gitmek istedim. Banyoya girdim. Ruşen Hanım'ı gördüm. Oracıkta yatıyordu. Kıpırdamıyordu bile. Şaşkına dönmüştüm. Hemen banyodan çıkıp mutfağa gittim.
O an hırsızlık süsü vermek geldi aklıma. Kutuyu yere fırlattım. Sonra da evi dağıttım. Evin kapısından dışarı çıkınca da yan taraftaki pencerenin camını kırdım. Ertesi gün sabah yine hiçbir şey olmamış gibi tekrar eve geldim. Gerisini siz biliyorsunuz zaten. Sizi aradım.
Oğlum çok güzel hikaye ya. Vallahi helal olsun ya. Tebrik ediyorum gerçekten ya. Ama bak senden bundan sonra bir tane ne bileyim. Şöyle bir hapishane hikayesi bekliyorum. Böyle uzun uzun. Böyle 13 bölüm falan dizi çekeriz hatta bundan. Ne süpermiş ya.
Ya yemin ederim komiserim hikaye falan değil ya. Harfi harfine anlattım size her şeyi ya.
Manyak mısın lan sen? He? Salak mı var oğlum senin karşında?
Yok estağfurullah komiserim.
Yok eve gitmiş de, kadın da ölmüş de, hırsızlık süsü vermiş de. Ne hırsızlık süsü, ne süsü, ne boncuğu lan? Bal gibi hırsızlık işte.
Ya yemin ederim komiserim ben eve gittiğimde çoktan ölmüştü. Ben yapmadım komiserim. Vallahi ben yapmadım komiserim.
Bak şimdi birader. Ben buradan çıkıyorum. Kriminale gidiyorum. Orada son çıkan raporlara bakıyorum. Eğer seni gösteren bir delil daha bulursam ikinci roundda senin ağzını burnunu kırıyorum. Tamam mı? Anlaştık mı? Sus. Ya sevk edelim bu adamı savcılığa. Bitsin bu ızdırap başkomiserim.
Dur Selim, yangından mal mı kaçırıyoruz ya?
Adam masal anlatıyor bana ya. Yok paraları gördüm, anahtar yaptırdım. Eve girdim, girdiğimde zaten ölmüştü. Ben de paraları aldım, dışarı çıktım, hırsızlık süsü verdim. Bak gerizekalı, hırsızlığa hırsızlık süsü vermiş. Yani en şamatası da bu ya. Bir de sonra lavuk bizde dalga geçer gibi gidip ihbar yapıyor. Yani hangi hakime gitse kafadan müebbeti yer.
Önce emin olmamız lazım. Benim hala şüphelerim var. Sen emin misin onun öldürdüğüne?
Tamam başkomiserim, mesaj alındı. Biz soruşturmamıza devam edelim. Nerede kalmıştık?
Kafam otoparktaki biletlere takıldı. Ece kadının hamile olmadığını söylemişti. Biraz önce de arayıp jinekolojik rahatsızlığının olmadığını söyledi. Sence niye ikide bir doğum kliniğine gidiyordu?
Ha, tamam. Gidip bir araştıralım mı?
Ben giderim.